<laughs> Ablası teşekkür ederiz. <laughs> Gel bakayım yaramaz. Ne yapıyorsun? Korkuyor mu daha? He. Teşekkür ederiz ablası, sağ olasın. <laughs> Hadi bakalım. Biz de yavaş yavaş yola gideceğiz. Gel. Teşekkür ederim. Sağ olasın ablası. Allah razı olsun. Hocam ellerinize sağlık. Allah razı olsun. Sağ olasın. Bismillah. Hadi bakalım. Nereye gidiyoruz? Mersin'e. Mersin'den sonra nereye? Pavlike. Mini. Almanya. Kuyruk ne? <laughs> Bismillah. Herhalde saat arkadaşlar on otuz gibi. Biz aldık yavruyu. Ee, Rabbim nasip ederse ee, Mersin. Burası Aksaray. üç saat falan sürüyor buradan. Hadi bakalım. Tamam. Bak Miki de burada. Arabayı ne kadar temizlersem temizleyeyim. Miki anasını belliyor. <laughs> Hadi bakalım. Miki'yi de götürüyoruz. Ee, hayatımda, hayatımda en çok sevdiğim yerlerden biri burası. Neden bilmiyorum. Bu yola böyle insan böyle mest oluyor. Burası Çiğtağ. Ee, Adana Pozant, e, Adana Pozantı e, mevki burası. Ya bir yer bu kadar mı güzel olur? Bu kadar mı şirin olur? Ya da bu kadar mı ilgimi çeker? Şuna bak. Allah Allah. Böyle çok etkiler beni. Neden bilmem. Ee, bir de buralar e, Adana veya Mersin'e yakın olduğu için e, genelde yayla olarak kullanılır. Şuralara bak. Güzelliğe bak. Hiçbir şey var ya. Sanki ben şey ettim bunun üstüne. Hiç bozuntuya var mı? Kurban olurum sana. Buralar beni... O da tren. Kara tren. Ee, buradan sonra da Şekerpınarı inşallah.
Uyuyor mu lan? Hayırlısına donu kurudaydık. Arada da dışarıya sallayalım mı? Kervan, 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 beni, beni, kervan. Yük taşımıyor, taşıyor herhalde, yük treni. Burası şeyle meşhurdur. Et mangalıyla. Ne arıyorsun lan? He? Miki. Yavrum hep senin yüzünden. Sorarlarsa düğüne gidiyor dedik. Konvoyu kaybettik, onları arıyor dedik. Don kurumazsa sen hapı yuttun. Kendine yer bağın. Yazık, ne suçu var onun? Suçu ona buluyorsun. He? Ha. Ne diyecek? Düğüne gidiyor. Tamam. Ağzımız bir olsun biliyor musun? Ha. İnşallah kurur. Kurumazsa seni dımıştırırım. Seni dımıştırırım seni.
Dımıştırırım seni, dımıştırırım. Heh. Vallahi dımıştırırım. Ha. Zaten bakıyorlar. Tanıdık manıdık çıkarsa ne uğruyorsun kardeşim bundan böyledirse ne diyecek? Düğüne gidiyor, konvoyu kaybettik diyecek. Ha <laughs> tamam. Ağzımız bir olsun. Tamam mı? Ha. Bakalım kurumuş mu? Kurumaya bakma da bir de don düşüyor da iyice donsuz kalır diye korkuyorum. Allah'ına kurban oldum. Susadın mı? He? He? Çikolatasını yediğim. Herhalde susamış. Dur. Bir Tekir yaylasını çıkıyor. Ee, tepede şey edelim. Burası sıkıntılı kızım, oldu mu? Çok olmadı. Yeni değiştik ya demek ki. Sıcak. Peki şunu da sollayayım mı lan? Ee? Ha, Allah'ına kurban olurum senin yaradanına. Ha. Peki çok tatlı. Çökemel gibi aynı. Çocuk işte. Bir oynuyor, şeyi öğrenmiş. Ee, koltuğun arkasından dolanıyor, geliyor, şuradan çıkıyor. Bana bakıyor, geliyor, buraya oturuyor.
Düşecek.
İki kilometre sonra Tarsus Doğu bir çıkışı K iki otoyoluna doğru sağdan gidin.
Uyandın mı? Uyandın mı? Heh. Anneye az kaldı kızım. Tarsus, Mersin, Adana.
<laughs> Abla beni karşılamaya geldi. Ben direkt buraya geldim. Ya. Siz Zeynep'in kedisi misiniz? He? <laughs> Kayık da varmış. Kayık da varmış. Şey de var, nar. Allah Allah. <laughs> Annem olsa ne kadar severdi. Ne güzel, şuna bak. Azıcık nar kaç tane vermiş, kurban oldum Allah'ım. Nasıl da tartıyor. Allah Allah. Allah Allah. Ama şey de var. Ee, mandalina. Miki gel lan. Miki gene bir iş çeviriyor. Vallahi bir iş çeviriyor orada bak. Vallahi bir iş çeviriyor. Ne yapıyorsun lan? He? Ne yapıyorsun? Ulan olurum seni yaradana. Gel Miki. Gel. Sen gene durmayacaksın. Tavuk boku. Bu mandalin mi portakal mı? Portakal. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Miki ne yiyeceksin lan? Dur. Gel oğlum. Sen de bir tavuk bokusun daha görülmemiş. Dongurmadın öğrecek. Hı. Hı. Ye. Yaramaz. Allah Allah. İşte. Evlerinize geliyor. Ya ablam da tam beni karşılamaya gitti ya. Bu yavrum ee, Almanya'ya gidecek. Çok üzülmüş gözyaşlarına. Abi ne olur dedi, anneme götür dedi. İşlemlere başlayacak Allah izin verirse. Burası da Zeynep'in annesinin evi. Şunda gitsek de kayık kaysak lan. İyi. Ben iyi kurek çekerim lan. Kediler de var ablamın.
Mersin güzel ya. Mersin herhalde kışı daha güzel olur değil mi?
Bak bir de üstü.
Şey, e, araba da biraz ıslandı. Biraz da temizledik.
Hmm.
<laughs>
Su iç oğlum.
Allah razı olsun abla, sağ olasın.
Sağ ol canım. Hı.
Ya.
Gel kızım. Gel, gel. Ne yaptılar sana annem? Ne yaptılar sana?
Bunu atmışlar.
Hı? Allah kahretsin.
Yol kenarında araba çarpmış abla.
Allah kahretsin. Gel annem, gel.
Hadi anneye.
Gel bebeğim, gel bebeğim, gel bebeğim, gel.
Heh, korkma.
Korkma bebeğim, korkma.
Hadi bakalım.
Korkma, korkma, korkma. Annem korkma. Korkma bebeğim, korkma.
Ben olurum seni yaradana.
Hı.
Heh.
Al kızım, al suyunu iç anneciğim. İç anneciğim, iç, iç, iç kuzum, iç.
<laughs>
İç buradayım ben, iç, iç annem. Hadi, hadi iç kuzum.
Don kurumadı.
Mila, Mila, ne annem. Hadi iç suyunu, iç. Hadi, hadi, hadi bebeğim.
Tezgahı falan alınmış.
Hadi güzel, hadi bebeğim. Oo, bu yerim ben seni, yerim ben seni.
Abla yerinde çok güzelmiş kız.
Ya.
<laughs> Evet.
İnşallah kaçmaz da tek korkum o.
He?
Tek korkum işte kapılar açık ya.
Şey, e, şimdi Zeynep'le konuştuk.
Hı.
E,
Şurayı kapatayım da ben korkarım şimdi.
aha, e, Zeynep'le konuştuk. E, hemen götürecek. Ona bir şey söyledim. Nasıl götüreceğini tarif ettim. Hemen götüreceğim dedi.
İnşallah. Yazık.
E,
Hmm.
şimdi petnakiller var abla.
He.
Direkt e, karayoluyla götürüyorlar.
Götürebilir. İnşallah.
He.
İnşallah. Yok güzel köpek. Bende bir tane var böyle.
<laughs> Dedi zaten şey dedi ki a, a, e, Zeynep dedi ki annem dedi ben de annem de annem benden daha merhametli dedi.
İçeride. Ay işte bak oraya alışsa. Ve ya ben kıyamam kıyamam. Belediye attı onu.
Hmm.
Burada üç gün kaldı. Bende iki tane de köpek vardı.
Hmm.
Ama o köpekleri, av köpekleri de eşimin. E bu hayvan burada üç gün bekledi. Ben eşimden gizli ona yemek attım.
Hmm.
Bana dedi ki bak yemek verme hayvan gitmez. Yok gülüm dedim vermiyorum. Kendi köpeklerimi anca doyurabiliyorum.
Abi sağ mı?
Sağ.
Ha iyi.
Evet sağ sağ. O da meraklı. Ne zamandır e, gelecek diye köpek bekliyor. Kız mı erkek mi bu?
<laughs> Erkek mi? Şimdi sordu bana.
Ha erkek.
Ben olurum.
İyi erkek olursa daha iyi oldu. Ondan sonra aa, verdim birkaç gün yemek.
Hmm.
Gitmedi artık hayvan.
Olsun olsun.
Oldu üç.
<laughs>
Bir de kediler var.
Kediler de var gördüm.
Bir sürü artık baş edemez oldum.
<laughs> Ben olurum seni yaradana.
Ha?
Sanki orası yuvası oldu.
Evet, evet, orada istiyordum ama orayı istiyordum ben.
<laughs> Orayı istiyorduk ama. <laughs>
Kahve yapayım mı oğlum hemen yemeğini?
Yo yok abla yeme ne olur.
Olmaz, yaptım.
Abla ama abla şey ya.
Ne abla?
Gidecek çok yol uzun benim.
Kurban olayım, tamam beş dakika.
Ya abla ayıp oluşma.
Bak şimdi bir anne geliyor. O maliyette dört tane doğurmuş bana getirdi gene. Bunlar da annelere attı gitti.
Bunları mı? <laughs>
Evet.
Paşa? Paşa kuyruğu oynuyor mu? Sevdin mi burayı? Oğlum ha şuradan bir yer ayır da ha ben de kalayım burada lan. İyi. Ama ne kadar iyiymiş, kurban olurum seni yaradana.
Ama o tasması çok büyük olacak ama.
Heh, kuyruğunu salla öyle. Ya. Hı? Ta nerelerden aldık geldik seni ablana. Zeynep ablası da bugün dedik ya böyle böyle pet nakiller var götürüyor falan. Ee, çok mutlu oldu. Hemen aldıracak inşallah. Çok üzülmüş o gözyaşlarına. Allah'ına kurban olurum senin. E arabada hiç kuyruk oynamıyordu. E ne yuvayı sevdin diye mi? Allah Allah. Allah Allah.
Bak bu tasmayı istersen koy, bu daha küçük.
Kurban olurum seni yaradana. Ne kadar korkuyorsa geliyor, suyunu içiyor, geri içeri giriyor. Çok güzel bir yeri var. Ama burada kalmayacak. Ee, Avrupa'ya gidecek. <laughs> Ya abla da zahmet etti ya. Tüh ya aman. Utanırım ben öyle şeylere de ya. Don kurumadı. Vallahi dedik abla, vallahi don kurumadı dedik. <laughs> Gülüyor. <laughs> Kurban olurum seni yaratana. Gelirken de hiç böyle var ya, yatarak geldi, hiç sesi çıkmadı. Her bok de çıkıyor. Kime çekmiş ne bileyim. Bak geliyor. Annesi buna yeni mama almış. Ee, böyle tasma almış. Ma yemek almış. Ya kurban olurum. İşte evsizlik, yurtsuzluk böyle. Hemen oraya alıştı. Merhametli bir aile. Çok çok. Sevdin mi kızım burayı?
Ne kadar ile? İşte merhametli ananın merhametli çocukları oluyor. Ablamın da, ablam da kedilere bakıyor. Ya ablacığım, beni mahcup ettin. Ne oldu? Gel. Gel bakayım. Gel. Gel. Hadi bakalım. Anne yemek getiriyor sana şimdi, tamam? Hadi bakalım, bismillah. <laughs> Ya zahmet oldu. Hiç utanırım böyle şeylerden de işte. Bismillah. Sağ olsun abla. Hemen yiyip çıkacağım arkadaşlar. Ya sıkıntı var evet ya. Ben yetişemem de. Gel. Gel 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 gel. Gel. <laughs> Gel. Gel yaramaz gel. Onlara da rahat ver gel. Gel. Heh. Biraz daha soğusun. Tamam aferin. Gel. Getir. Ne kadar tatlı bir abla. Gel gel. Hı. <laughs>
Kemik verme dedi Zeyno bana.
Hmm.
Aldı gitti.
<laughs>
Ay. Bir gün bir köpek getirdi bana Almanya'dan. Kurt köpeğiydi.
Hmm.
Kurt muydu? Vallahi o avcıların şey yaptığı köpekten.
Hmm.
Al onu. Gel gel gel. Gel paşam gel. Gel gel al gel al gel al. Gel paşam. Hadi ye bebeğim ye.
Ne şanslıymışım be kuzum.
Beğenmedi.
<laughs> Eti yedi ya.
Üzgünüm, çok üzgünüm. Bundan yiyeceksin. Gel buraya. Hey, bir, bak bir şey alıyor, bir şey alıyor. Gel.
Ha bak.
Gel oğlum.
Yemek gidiyor mu senin?
Lan yemeğini ye lan.
Onun niyeti benim şeyde. Gel bakayım. Pişt, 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 pişt. Gel. Ben zaten patates severim. Gel.
Hadi oğlum, hadi gel oğlum. Hadi, hadi. Hadi gel yemeğini ye. Çok üzgünüm.
<laughs>
Ne? Ha.
Pişt, pişt, pişt.
Nasıl yiyeceksin orada? Durmaz ki bu burada. Hadi. Teşekkür ederim getirdiğin için, zahmet verdiğin için, bir canlının hayatını kurtardığın için sonsuz teşekkür ederim.